Roj baş heyecan, sabahı yüreğine seren. Roj baş roja dila. Bir sabah daha uyandım adınla. Bir duayla, bir umutla, biraz sen gibi. Gökyüzü bile gözlerin kadar derin, sessiz ama anlatan. Seninle başlıyorum güne. Gözlerimi ışığına açar gibi. İçime dolan her nefes, biraz sen, biraz hevi var. Kalbimi değil, sadece uyanan tüm kelimeler sabahın ilk ışığında tek tek ses oluyor şimdi. Tu yî stranê beyanî. Şebah ezgisinin kendisinin bir govend gibi döner içimde. Adını her anışımda bir huzur, bir sığınak. Roj baş dilê min. Bir gülüşünle bütün acılara sabır. Bir dokunuşunla bütün yorgunluklara şifa. Ve ben her sabah seni yeniden sevmenin en güzel bahanesiyim. En güzel bahanesiyim.